Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes çok iyi, sağlıklı, mutlu, huzurlu, iyisinizdir. Dilerim böylesinizdir canlar. 18-24 Kasım haftası yükselen terazi, ay burcu terazi ve güneş burcu terazi olan arkadaşlarım içindir. Sizin açılımınız bu hafta canlar. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Okumamız, açılımımız bitene kadar terazi burçları bakalım sizin açılımınız ne yönde çıkacak bu hafta dedikten sonra niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun açılımımız bitene kadar. O teraziler, bu hafta şanslı bir hafta sizin için. Çok şanslı bir haftadasınız ve tutkulusunuz, arzulusunuz. Değnek kraliçesi olarak kendinizi atıyorsunuz ya da değnek kralı olarak. Karşınıza çıkan bir takım zorluklar olabilir ama bunun üstesinden gelecek olan sizler gücünüzü, kuvvetinizi aldığınız bir dönemden de geçiyor olabileceğinizi de söylüyor bize. Devam edelim. Buraya bir tane daha çekmek istedim bir an. Öyle bir akış <laughs> geldi. Evet teraziler, kartlarınız hazır. Ben de hazırım. Hemen başlayalım. Şimdi bu hafta her şeyi yapabilme yetisine sahipsiniz. Tutkulu olacaksınız. Büyüleyici, zeki bir dönem, bir haftadan ve bağımsızlığınızı koruyarak ilerleyeceğinizi, isteklerinizin peşinden gidecek olan terazi burçlarımız hayatınıza size yardım edecek kişiler aslında geliyor. Yeter ki siz gözünüzü açın, farkına varın dedi. Size yardım edecek insanların etrafınızda olması söz konusu. Cesur ve iddialı seçimler yapıyor olabileceğiniz kadar bir rüyanız gerçek oluyor. Kendinize inanıyor, zor bir durumu artık sona erdiriyorsunuz. Şanslı bir haftadan geçecek olan siz terazi burçları hayatınızda fazla olan ne varsa çıkarıyor, köklü bir temizlik yapıyor ve işe yaramayan insanlardan, durumlardan kurtuluyor olabilirsiniz. Ve arındığınızı, temizlendiğinizi hissettiğiniz, sizler büyük ilerleme kaydettiğiniz şu haftada sizinle aynı görüşte paylaşan, aynı görüşü paylaşan insanlarla kurulan önemli ilişkiler söz konusu olabilir bu hafta. Sizinle dedi aynı görüşü paylaşan insanlarla kurulan önemli bir ilişkiniz olabileceği kadar maddi ihtiyaçlarınız sihirli ve beklenmedik bir şekilde karşılanması bu hafta söz konusu.
Ve iyilik görebilirsiniz. Demiştik ya, etrafınızda size yardım edecek insanlar var ve bunlardan bu hafta iyilik görebilirsiniz. Minnettar duyacaksınız ve minnettar bir kalple o alma verme dengesinde koruyacaksınız. Bir zorlu yolunuz var terazi burçları. Bu karşınıza çıkan engeller, güçlükler, çözülecek olan durumlarınız var aslında. Aşılması gereken bu zorlukları aşacağınız, bu insanlar sayesinde de aşabileceğiniz bir durumunuz söz konusu. Sizler kararlılığınızı koruyorsunuz. Bir durumda, bir olayda karar vermiş ve kararlılığınızı koruduğunuz ve bu şekilde ilerlediğiniz, her olasılığa hazır olan, emek veren, çaba gösteren sizler çevreci aktivitelere bu hafta katılabilirsiniz. İnanmayı, bu hafta kendinize inanmayı ve adım atmakta da inandığınız, güvendiğiniz bir durum, bir olayınız var ve buraya da inanaraktan adım atıyor ve seçtiğiniz o yol doğru yol sizin için dedi. Kendinizden emin, gözü pek ve şevkli bir şekilde harekete geçiyor ve harekete geçme zamanı şu an gelmiş vaziyette. Bir amacınız gerçekleştirmek için büyük bir arzu duyan siz teraziler içgüdüsel olarak ne yapacağınızı bildiğiniz bir dönemdesiniz. Kendinizi fark ettiğiniz bir haftadasınız. Sessizce içsel dünyanıza yönelmiş, kendi kalbinize doğru yolculuk ve kendinizi keşfetmiş olabilir, keşfedecek olabilir teraziler sizler. Yollarınızda engeller, engebeleler çıksa da onları aşabiliyorsunuz. Çünkü zorlu yollarınız var ve bunları kat etme derdine düşmüşsünüz. Çünkü bazı sorunlarınızda yüzeysel çözümler hiçbir işe yaramamış. Artık derinliklerindeki o sorunları bulup çözüm odaklı ilerlemek istiyorsunuz. Çünkü harekete geçtiğiniz bir haftadasınız. Cesur ve iddialı bir seçim yapacaksınız ve akıllıca ilerleyecek olan sizler bir rüyanız zaten bize dedi ki gerçek oluyor. Hani korkmadan ilerleyin, korkmadan o adımınızı atın dedi. Bize canlar kartımız. <coughs> Çok pardon, çok pardon, çok pardon. Evet, yeni fikirlere ve yaratıcı projelere hayata geçirmek için harika bir zaman içinde olan siz teraziler, hangi işe başlarsanız başlayın veya hangi konuya niyet ederseniz edin, evrenin seni desteklediğini sakın ama sakın unutma. Mutluluğa ve başarıya giden yolda şans sizinle dedi bu hafta teraziler. Umarım faydalı olabilmişimdir.
Dediğim gibi mutluluğa ve başarıya giden yolda şans seninle. Pes etme. Yıldız kartımızla bunu da söylemiş olduk. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Öbür videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.